Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates ve kıymayla fırında beşamel soslu çok güzel bir yemek tarifim var. Hem besleyici, hem hafif, hem de çok lezzetli. Umarım siz de beğenir, dener ve beğenirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Malzemelerimizi tek tek saymıyorum. Bir yandan koyup bir yandan malzemelerimizi söyleyeceğim. Videomuzun da alt kısmına ölçüsünü ve ne kadar kullandığım malzemeyi hepsini yazacağım arkadaşlar. Öncelikle iki tane domatesimizin kabuklarını soydum ve mikserimizin içine doğruyorum. Sosunu öncelikle hazırlayacağız. Domateslerimizi mikserden çektik. Tavamıza alalım. Bir tutam maydanozu ince ince kıydım. Yarıdan fazlasını sosumun içine alıyorum. Birazını da patatesimi ayırıyorum. Birazcık kırmızı biber. Baharatlarını isteğe göre koyuyorum arkadaşlar. Siz de ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyin. Karabiber ekledim. Şimdi birazcık hardal, birazcık kimyon, birazcık tuz. Tuzunu çok az koyuyorum. Biraz da patates ekleyeceğim. Sosumuzu pişirmeye geçiyoruz. Sosumuz güzelce özleşene kadar, kıvam alana kadar ocakta pişirelim kontrollü bir şekilde. Bu tarafta da kıymamızı hazırlıyoruz. dört yüz gram kıymamız var. Üzerine çok az, yarım kaşığı kadar yağ ekliyorum. Tamamen yağsızsa bir yemek kaşığı kadar da ekleyebilirsiniz yağsını. Benimki biraz yağlı olduğu için yarım, yarım yemek kaşığı kadar ekledim. Kıymamı burada kavuruyorum. Sosum da orada pişiyor. Kıymamız güzelce kavruldu. Bir çay kaşığı kadar göz kararı kırmızı biber ekliyorum. Güzelce karıştırıp kıymamın altını kapatıyorum. Sosumuz da çok güzel oldu. İki diş sarımsağımızı rendeledim. Sosumun üzerinden ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve ocağımın altını kapatıyorum. sekiz yüz gram haşlanmış patatesimiz var. Onu bu şekilde güzelce ezelim. Hiç topaç topaç kalmayacak şekilde isterseniz bir çatalla da ezebilirsiniz.
Patatesimizi güzelce ezdik. Hiç bütün bütün kalmayacak şekilde püre haline getirdim. Şimdi kalan maydanozumuzu patatesimize ekliyorum. Birazcık tekrardan pul biberi, birazcık kırmızı biber, nane. Naneyi biraz fazla ekliyorum çünkü çok güzel oluyor. Karabiber, kimyon, birazcık da patatesi için tuz. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tutam rendelenmiş kaşar. Şimdi güzelce karıştıralım. Patatesimizi çok güzel karıştırdım. iki üç dakikaya yakın karıştırdım. Hepsi birbirine karışsın diye. İsterseniz elinizle de güzelce karışsın diyorsanız elinizle de yoğurabilirsiniz. İsterseniz de böyle kaşıkla özlüce karıştırabilirsiniz. Patatesimiz hazır. Şimdi yapımına geçiyoruz. Hazırladığımız sosumuzu otuza otuz borcam kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle iki kaşık kadar tavamda bırakıyorum. Geri kalanı tepsime koyuyorum. Şöyle altına güzelce yayalım. Sosumuzu sürdük. Tepsimizin tabanına bu şekilde mandalina büyüklüğünde patatesimizi alalım. Şöyle de yanına su koyalım. Elimizi şöyle bir bandırıverirsek elimize patates hiçbir şekilde yapışmaz. Hazırlamamız daha da kolay olur. Bu şekilde tam bir içli köfte hazırlar gibi içini şöyle oyalım. Ve hazırladığımız kıymamızdan patatesimizin içine koyalım. Bu arada ölçüleri yarıya indirip azaltabilirsiniz. Miktarını çoğaltabilirsiniz. Kişi sayınıza göre hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadarsanız, kaç kişiyseniz. Şöyle ağzını sıkı sıkı bastıralım, açılmasın. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde patateslerimizi hazırlayalım. Patates toplarımızı hazırladık. Şimdi de ayırdığımız domatesli sosumuzdan şöyle üzerlerine kaşıkla koyalım. Kalan soslarını da üzerine sürdük. Şimdi beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. iki yemek kaşığı tereyağımı tencereme aldım. Birazcık erisin. bir yemek kaşığı da un ilave edeceğim üzerinden. Eriyen tereyağımın içine tepeleme bir yemek kaşığı un koyuyorum. Silme iki yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Unumun kokusu çıkarana kadar, çıkana kadar tereyağıyla kavuruyorum.
iki dakika kadar kavurdum. Kısık ateşte kavurdum arkadaşlar. Ununu koyduktan sonra kısık ateşe aldım. Şimdi üzerinden bir su bardağı süt ekliyorum. Ve topaklanmasın diye sürekli karıştırıyorum. Kaynama noktasına geldi mi hemen ocağımın altını kapatıyorum. Hemen beşamel sosumuzu patateslerimizin üzerinden koyalım. Beşamel sosunu koyduktan sonra üzerine rendelenmiş kaşar koyalım. Kaşarlarını da koyduk. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda kaşarların üzeri pembeleşene kadar güzelce pişirelim kontrollü bir şekilde. Bu arada iki yüz elli gram kaşar peyniri kullandım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Kaşarlarımızın üzeri kızarana kadar beklettik. Mis gibi oldu. Çok güzel kokuyor. Çok da lezzetli gözüküyor. Şimdi buradan bir tane alıp içini sizlere göstereceğim. Yemeğimizden şöyle servis ettim. Bir de şöyle içine bakalım. Mis gibi oldu arkadaşlar. Lezzeti de çok güzel oldu. Mutlaka denemelisiniz. Deneyenler ve beğenenler yorumda paylaşırsa sevinirim. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.